Selim, bu akşam ne yapıyoruz?
Bilmem, görüşecek miyiz bu akşam?
Niye? Bir işin mi var?
Yo, ama konuşmadık ya ondan diyorum.
Ne buldun?
Emre hakkında araştırma yaptım amirim.
Ne iş yapıyormuş?
Ticaretle uğraşıyor.
Ne ticareti?
Bilmiyorum. Aslında bir iş yaptığı falan da yok. Zengin bir playboy işte.
Playboy.
Playboy.
Ya bu Playboy şey ya, Playboy, Penthouse. O hesap yani zengin karılarla falan.
Babası Ankaralı zengin bir iş adamı. Kendisi de normalde İstanbul'da yaşıyor.
Bu Gül'den haber var mı peki?
Gül'den haber var. Google'da arattım, tam 265 bin sonuç çıktı.
Vay maşallah be, az çıkmış bu ya.
Buraya Ankara'ya film çekimi için gelmiş. Setlerinde bir tane yardımcı yönetmen var. Adı Üstün. Bir akşam bunlar basılmışlar.
Nasıl? Yataktan mı basmışlar?
Hayır, yemekte. Fotoğraflarını çekmişler. Ama sevgili olduklarını inkar etmişler.
Abi bence bu Emre var ya, kesin üstün sapı kızı asılmasın diye takıldı peşine geldi kızın.
Bu arada Emre'nin vücudundan çıkan kurşun balistikte inceleniyor şu anda.
Akbaba hastanede mi peki?
Akbaba hastanede, cesede de otopsi yapmışlar. Ailesi cesedi almak için gitmiş hastaneye.
Savcı hanım, hayırdır?
Bir iş için gelmiştim, uğrayayım dedim.
Ha, buyurun, çay getir bize.
İstemem, getirme.
Amirim bir şey demedi. İçer miydi acaba?
Çay içer, çay içer o.
Sadece katili bulmakla iş bitmiyor başkomiserim. Dosya gelmeden adam hakkında işlem yapamıyoruz.
Tamam, çocuklara söylerim, bir şeyler yazarlar. Ben de altına imzayı atarım, gönderirim size.
İmza atmadan bir zahmet oku lütfen.
He, okuruz.
Amirim çay.
Yok.
Teras barın görüntülerini bulabildin mi? Yardımcı olabilirsem söyle lütfen.
Ne bileyim, belki de hiç öyle bir görüntü yok.
Ben seni daha fazla tutmayayım.
Birlikte çıkalım mı?
Olur. Bir daha ne zaman maça gideceğiz?
Hoşuna gitti yani.
Gitti.
İkinci yarı bakarız. Eda, şu gülle basılan elemanın adı neydi?
Üstün, yönetmen yardımcısı.
Ha.
Basılmışlar mı?
Ha, yemek yerken. Oğlum siz gittiniz mi la eve?
Ha biz de tam oraya gidiyorduk ya.
Hadi lan, hadi, hadi. Yürü lan.
Bunlar niye tavana bakıyor ya?
Ne bileyim lan ben.
Şşş. Sevişelim mi?
Sen bilirsin.
Burada mı lan? Üstün burada mı?
Üstün!
Hop!
Üstün o mu lan?
Evet.
Ha. Pardon. Dur.
Pardon ben bir şöyle geçeyim.
Üstün sen misin lan?
Benim, sen kimsin?
Biz Kültür Bakanlığı'ndan geliyoruz. Teftiş yapmaya geldik buraya. Kaç kutu film harcadınız?
Nasıl ya?
Kardeşim biz cinayet büroyuz. Bu Emre'nin katilini arıyoruz.
Tamam, buyurun.
Dün gece çalışıyor muydun?
Evet, sabaha kadar çekim vardı.
Evet. Sabaha kadar sen sette miydin?
Ha yok. Biraz rahatsızdım dün, erken çıktım. Midem kötüydü.
Allah Allah. Hastaneye gitseydin?
Gittim.
Hangi hastaneye gittin?
İbn Sina'ya.
Ha. Sen nerede kalıyorsun?
Ya ne oldu şimdi? Niye soruyorsunuz bunları? Şüpheli miyim ben?
La oğlum sen sorularına cevap ver lan.
Şşş. Otel adı, kaldığın odanın numarası kaç?
Tele Otel 526.
Ha. 526. Saat kaçta geçtin otele?
Otele, hastaneden çıktım, direkt otele gittim.
Bu filmin konusu ne?
Yani aslında genel bir konusu yok. Yani biz bunu genel bir tema üzerine yaptık filmi.
Hı.
Tema ne lan?
Tema yani filmin odak noktası.
Oda ne?
Odağa sıkışmışlık.
Sıkışmışlık. La oğlum bunlar İstanbul'da sıkışıyor, Ankara'da gevşiyor iyi mi? Aferin lan, aferin.
Tipe bak tipe. Aynı meraklı Melahat'e benziyor. Bu var ya her şeyi bilir, buna soralım. E hadi sor. Teyze! Bugün buralarda böyle şüpheli birini gördün mü?
Niye soruyorsunuz evladım?
Allah Allah. Polisiz biz teyze.
Kimliğinizi gösterin.
Göster ya, göster şunu hadi. Tövbe yarabbi ya. Al.
Ay kusura bakmayın evladım. Her polisiz diyene inanmayın. Kimlik sorun diyorlar televizyonda.
Tamam ablacığım tamam. Dün buralarda şüpheli birini gördün mü onu söylesen.
Yo görmedim.
Yürü la yürü. Tek tek kapı kapı dolaşacağız hadi.
Ne? Kapı mı çalacağız şimdi?
Ee?
Ya hadi yürü. Allah Allah. Kimse yok mu ya? Alo, birader.
Buyurun, içeride biraz işim vardı.
Vay, siz mi bakıyorsunuz?
Evet buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Üstün Karayel burada mı kalıyor acaba?
Burada.
Anladım. Dün gece burada mıydı?
Buradaydı.
Yalnız mıydı?
Odasına çıkarken yalnızdı.
Saat kaç gibi geldi peki?
Saatini tam bilmiyorum ama sabaha karşı geldi.
Anladım. Eyvallah, kolay gelsin. Alo. Bu Üstün yalan söylüyor. Ha, dün sabaha karşı gelmiş otele. Tamam, ben şimdi onu bulurum, büroya getiririm, tamam. Hadi eyvallah.
Sen niye yalan söylüyorsun lan bize?
Abi yalan falan yok. Ne dediysem o.
Lan ne yalanı yok la? Sizin bu Emre'yle aranızda husumet yok muydu? Ha? Yumruklaşmadınız mı? Kavga etmediniz mi?
Abi yok öyle bir şey ya.
İndir lan şu elini. Uyduruyor muyum ben la?
Olay gecesi neredeydin lan sen? İşini erken bıraktın.
Abi anlattım ya, rahatsızdım. Hastaneye gittim, oradan da otele geçtim.
Otele sabah gitmişsin.
He. Ne yaptın sen? Emre'yi öldürdün sonra otele gittin değil mi lan?
Abi nereye geldi mevzular? Yok öyle bir şey. Ben hastaneden çıktıktan sonra kendimi biraz iyi hissettim. Dedim ki gidip otele yatacağıma çekeceğim filmle ilgili biraz araştırma yapayım.
Ne araştırması?
Araştırma... Abi Rus bir kadınla beraberdim ben dün gece.
Vay. Rus kadınlar falan. Ne güzel vallahi ha. Biz bir böyle araştırma yapamadık hayalet la.
Değil mi lan?
He. Oh ya. Araştırmaya bak anasını satayım. Ne çekiyorsun sen? Konulu mu konusuz mu?
Ya abi öyle bir şey değil ya.
Kiminleydin lan dün gece? Hadi ispatla. İspatla lan.
Abi Karina diye bir kadınlaydım. Demirtepe'de bir otele gittik. Telefon da var, isterseniz verebilirim.
Karina ne? Karina?
Karina Redzopova.
Sen nereden biliyorsun la bu ismi ha? Kimliğine mi baktın?
Lan bu futbolcu cinayeti vardı ya.
Ha.
Neydi buralar? O değil mi?
Ha, ben de onu şey yaptım.
Ha demek vay piç vay.